Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapım aşaması hem oldukça kolay hem de çok farklı bir tatlı tarifiyle geldim. Oldukça lezzetli bir tatlı oldu. Eminim ki daha önce bu tatlıyı denemediniz arkadaşlar. Eğer denemediyseniz kesinlikle denemelisiniz. Sizlere hemen yapım aşamasını göstermek istiyorum. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine iki paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk sütümü alıp kıvam alana kadar iyice çırpıyorum. Ben krem şantimi çırparken sizler de hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone ol butonuna tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Krem şantiyi çırptım, istediğim kıvama geldi. Bu şekilde olduktan sonra yeterli arkadaşlar. İçerisine bir kutu labne peyniri ekliyorum. yüz seksen gram labne peynirimi ekliyorum. Bir paket şekerli vanilya ilave ediyorum.
Ne?
Eğer labne peyniri büyük paket varsa evlerinizde iki üç yemek kaşığı yeterli olacaktır. Malzemelerimi içerisine ekledikten sonra güzel bir şekilde çırpıyorum. Tatlımın krem şantili kısmını hazırladım ve bir kenara alıyorum. Diğer malzemelerini hazırlayana kadar bir kenarda bekletiyorum. Kahveli kısmı için bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı granül kahve ve bir su bardağı sıcak sütümü içerisine ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırarak birbirine karışmasını sağlıyorum. Kahveli kısmını da hazırladım. Eğer granül kahveniz yoksa Nescafe de kullanabilirsiniz. Artık tatlımın yapım aşamasına geçiyorum. Bunun için bu şekilde sufle kapları kullandım. Sufle kabımın içerisine dolap poşetini ikiye bölerek koydum. Ve üzerine hazırladığım krem şantili kısmından sürüyorum. Özellikle kenarlarına sürmeye dikkat edelim. Hem alt kısmına hem de kenarlarına sürdükten sonra kedi dili bisküvilerimi Kahveli süte batırıp bu kısmına diziyorum. Bu arada bir porsiyonluk tatlı için iki adet kedi dili kullandım. Kedi dillerimi üç eşit parçaya bölerek bu şekilde orta kısmına koydum. Üzerine tekrar krem şantili kısmından sürüyorum ve tekrar kedi dili bisküvilerimi kahveli süte batırıp bu kısmına da diziyorum. Son olarak üst kısmına da krem şanti sürerek tatlımın yapım aşamasını bitiriyorum. Bu arada e, tatlılarınızı borcama çevirebilirsiniz. Borcamın içerisine çevirmeden önce yapışmasın diye bir miktar Hindistan cevizi serpiyorum. Ben bu tatlıyı e, her bir sufle kabına hazırladım. Ama sadece bir sufle kabı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde ters çevirip borcamınıza koyabilirsiniz. Zaten kolay bir şekilde içinden çıkıyor. Ben tek tek uğraşmak istemedim. Hepsini ayrı ayrı yaptım. Bu şekilde farklı bir sufle kabının içerisine buzdolabı poşetimi tekrar koydum. Krem şantili kısmından her yerini güzel bir şekilde sürüyorum. Kenar kısımlarına ve orta kısmına güzelce sürdükten sonra kedi dili bisküvimi kahveli süte batırıp bu kısmına diziyorum. üç tane üç dilim koyuyorum. üç dilim bir adet kedi dili yapıyor. Üzerine bir miktar krem şanti sürdüm. Tekrar kedi dili bisküvileri diziyorum. Tekrar üzerine krem şanti sürüyorum ve tatlımın yapım aşamasını bitiriyorum. Gerçekten oldukça lezzetli bir tatlı. Pişmiyor, fırın kullanmıyorsunuz, kek hazırlamıyorsunuz. Oldukça kolay arkadaşlar. Tatlılarımı hazırladım. Buzdolabıma koyuyorum. En az bir saat bekletiyorum. Tatlılarımı çıkartmaya yakın çikolata sosunu hazırlıyorum. Bunun için tencereye iki üç yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı dolusu nişasta, bir yemek kaşığı dolusu kakao ekleyip karıştıralım. üç yüz mililitre sütü içerisine ekliyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar iyice karıştırıp ocağıma alıyorum. İsterseniz hazır çikolata sosu kullanabilirsiniz veya süt kreması ile de ganaj hazırlayabilirsiniz. Çikolata sosunu ocağa aldım. Kaynayıp koyulaşana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kesinlikle karıştırmayı bırakmayın. Kaynadıktan sonra bir iki dakika daha ocağımda tutup ocaktan alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağı, Bir tatlı kaşığı dolusu da kahvaltılık çikolata ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıp erimesini sağlıyorum. Daha sonra çikolata sosumu soğumaya bırakıyorum. İyice soğuması gerekiyor. Soğuturken arada bir karıştırın, kabuk bağlamasın. Tatlılarımı en az bir saat dinlendirdim. Gördüğünüz gibi sufle kalıbını ters çevirip etrafındaki poşeti çıkartıyorum. Çok kolay bir şekilde çıkıyor. Kesinlikle tereddüt etmeyin arkadaşlar. Bu tatlıları kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Hiçbir şekilde yapışma olmuyor. Dolabınızda beklettiğiniz sürece sizin de tatlılarınız bu şekilde kolayca poşetlerden çıkacaktır. Aniden bir misafiriniz geldiğinde bu tatlıları çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu arada tariflerimi deneyip beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için oldukça önemli. Çikolata sosum soğudu. İyice soğuduktan sonra tatlılarımın üzerine gezdiriyorum. Şu görüntüye bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten çok lezzetli gözüküyor. Tadı da bir o kadar güzel. Lütfen bu tatlıyı deneyin. Eminim ki sizler de lezzetine hayran kalacaksınız. Eğer tariflerimi deniyorsanız ve beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Son olarak Antep fıstığı parçacıkları ile süslüyorum ve tatlımın yapım aşamasını bitiriyorum. Şimdi sizlere iç kısmını da göstereceğim. İç kısmının görüntüsü de harika. O kadar lezzetli bir tatlı oldu ki sizler de denediğinizde bunu göreceksiniz. Eğer deneyip beğenirseniz lütfen yorum yapın. Şimdi kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşacık bir kıvamı var ve iç kısmının görüntüsü de bu şekilde. Gördüğünüz gibi muhteşem. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.